Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir illüzyonist gösteri yapacağız. Sadece bir tane. Arkadaşlar, biz hemen gösterimize geçelim. Şimdi buradan bir kart seçer misin? Tamam, seçtim. Seyircilerimize göster. O kartı verir misin? Şimdi kartımız en üstte. Bu kartımızı karıştıracağız. Bak. Bu kartın nerede olduğunu şu an bilmiyorum. Şimdi bu kartı böyle tutar mısın? Bu kartları. Biraz düz. Tamam. Böyle. Arkadaşlar, bu sizin seçtiğiniz kart mıydı?
Evet.
Arkadaşlar, bilenler yorumlara yazsın. Bu videomuzdan bu kadar. Abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye.